Arkadaşlar merhaba. Özyaşar Galvaniz'in bilançosuna bakacağız. Adı da çok güzelmiş ha. Böyle şey oluyor galvaniz deyince değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu videoyu durdurun. Bu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresi, daha doğrusu kıyas yaparken arkadaşlar bir yıl önceye gidip kıyas yapmayacağız. Bir önceki çeyrekle yapacağız. Sebebi enflasyon muhasebesi. Dolayısıyla burada mevsimselliği kaçırabiliriz. Doğrudur. Ancak yapacak bir şey yok. Bu zaten bir sonraki çeyrek bu enflasyon muhasebesi de bitiyor. Nakit döndürme süresi bir önceki çeyreğe göre uzamış. Bu pek hoş bir şey değil yani hoş karşılanmaz mı? Kısalması makbuldür ya da stabil olması. Uzamış yani çok yani hani 16 falan falan olur da kabul edersin ama 20 az bir şey değil yani. Uzamıştır arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık var. 4 çeyreklik ve açık artarak devam ediyor. Reel anlamda artmış mı açık? Evet, reel anlamda artmış. Çok büyük bir açık değil ama sonuçta açık var arkadaşlar değil mi? İşletme sermayesinde şirket bu ne demek? Randımanlı çalışamaz demek. Net borca bakıyoruz 9 milyonmuş bir önceki çeyrek, şu anda 1 milyar 111 milyon. Yani 200 milyonluk bir artış var arkadaşlar. Reel anlamda artmış mı? Evet, reel anlamda da %41.6'dan 47'ye çıkmış. Biliyorsunuz bu 50'nin üstüne çıktı mı ben sıkıntılı görüyorum yani öyle söyleyeyim. Şu anda işte normal 47 ama tehlikeli çanlar yavaş yavaş burada da çalmaya başlamış yani. 50'nin üstü bence sıkıntılı yani. Bence hiç kimse öz kaynakların yarısından fazlasını borçlanmamalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Nakit akışlarında bir problem yok şu an için. En azından oradan bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. O da eksi olsa zaten o zaman hepten şey olur. Yatırım yapmış mı diye bu çeyrek bakalım. Yeterli veriye sahip değil arkadaşlar şirket. Yani yeni halka arz olduğu için. Ancak 57 milyonluk bir çıkış olmuş. Bütün dışına çıkmış. Onu incelemek lazım. Yani ne kadar yatırım yapmış, ne kadar mal almış. Ayrıntılı incelemek lazım. Sen niye incelemiyorsun diyorlar da sanki ben 600 tane şirketi nasıl tek tek inceleyeyim arkadaşlar. Özel ilgilenen gidip inceleyecek. Stoklar 14.4 artmış. Bu stok alımına da kaynaklanmış olabilir, bilmiyorum. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonu 403 milyon 926 bin lira. O da öz kaynakların %17.14'üne denk geliyor. Yani eksi pozisyonda. Dolayısıyla dolardaki ya da dövizdeki yukarı yönlü hareket şirketi etkisi olur arkadaşlar. Kısmi olumsuz etkisi olur.
Etkinlikler orta karar, yani 100 üzerinden 40 almış, öyle söyleyeyim yani. Çok da şaşalı bir etkinliği yok. Sıra geldi faaliyetlere arkadaşlar. Bir önceki çeyrek her 100 liralık öz kaynağıyla %95.50 oranda hasılat yaparken şu anda bu oran 62.82'ye gerilemiş. Hasılatta gerileme var arkadaşlar. Ciddi anlamda bir gerileme. Favok'a bakalım, 4.38'den 4.17'ye gerilemiş. Favok da az gerileme olmuş ama hasılat gerilemiş, üstüne bir de FAVÖK gerileyince evet belli ki iyi gitmiyor işler. Net kâra bakalım. Net kâr bir önceki çeyrek 0.67 zarar yazarken şu anda 0.06 net kârmış. Yani bizim market kadar kâr etmiş arkadaşlar. Belki de daha az etmiştir, bilmiyorum. Burada tabii şöyle söyleyelim. Burada ne varmış etkili olan? Etkili olan, en büyük etkisi olan yok arkadaşlar. Bir şey bulamadım. Parasal pozisyondan olabilir. Bu ona bakacağız daha sonra. Onları da topluyoruz şu anda. Toplamamıştık. Şimdi onları da topluyoruz. Şimdi arkadaşlar hasılatta ciddi azalma var. FAVÖK'te azalma var. Ama net kar yukarı gitmiş. <laughs> Bu da belli ki faaliyet dışı gelir elde etmiş arkadaşlar. Zaten faaliyet dışı gelir de görüyorsunuz 99'dan 144 milyona yükselmiş. Faaliyet dışı gelirin etkisi var. Gelelim öz kaynak büyümesine. Öz kaynaklar bir çeyrekte 8.85 büyümüş. Ancak bunun 8.80'i yeniden değerlendirmeden geliyor. Yıllık öz kaynağa bakalım. Bir yıl önce %324 büyürken şu anda 100.09'a gerilemiş. Bir önceki çeyrek 92.7'ymiş. Oradan hafiften toparlasa da bir yıl öncekine baktığımızda ciddi bir gerileme söz konusu. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 5.79'muş. Şu anda 34.43. En düşüğünün 5.94 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defteri de 1.08'miş. Şu anda 1.11'de. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 17.97, oldukça yüksek bir rakam. Bunun ideali 1.85 arkadaşlar. Bu çok çok yüksek bir rakam. Halka açıklık oranı 30. Ancak halka açıklık oranının tamamını almak için gereken para 783 milyon. Yani çok küçük bir şirket arkadaşlar. Büyük bir şirket değil. Dolayısıyla burada fiyat hareketi doğru oluşmaz. Neden? Halka açıklık oranı ile alakalı değil. Hepsini satın alsan halka açıklık oranının 30 milyon 960 bin lot var. 783 milyon gibi az bir para var. Dolayısıyla birkaç tane arkadaş yan yana gelerek bu şirketi istediği seviyelere götürme imkanı var. Götürebilir. Çünkü ne kadar az para olursa birileri burada usulsüz getir götür işleri yapabilir. Bilançoyu falan da hak getire olabilir.
Fiyat hareketine bakırsak 40.98 zirve fiyatı. Zirvesinden şu anda %38.31 aşağıda. Bir yıl öncesine bakamıyoruz. O zaman yokmuş arkadaşlar piyasada. 2024'te 3'te varmış. Yani 6 ay önce. O zaman da 28.90'mış. Oradan alan da %12.5 aşağıda. %30 da enflasyon darbe vurmuş. Maalesef yerinde saymış. Ciddi oranda da kaybettirmiş. Bilanço geldiğinde 28.14'te oradan da %10.2 aşağıda arkadaşlar. Bilançoda beğenilmemiş. Zaten beğenilecek de bir bilanço değil işin açıkçası. Şimdi arkadaşlar buraya kadar anlattıklarımız hep geçmişte kaldı. Şimdi biz geleceğe yönelik simülasyon yapmaya çalışacağız. Yani tahminde bulunmaya çalışacağız. Adı üstünde bak tahmin. Sonuçta ben şirketin muhasebecisi değil. Tahminlerim de tam tutacak diye bir şey yok. Bir sürü kurum, kuruluş, şahıs da tahmin yapıyor. Onlar ki de tutmuyor. Dolayısıyla kimse zaten iddia etmiyor tam tutacak diye. Yaklaşırsak yeterli bize arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Şimdi defter değerimiz şu anda 22.84. Ben 25.90 bekliyorum. Yani 3 liralık bir artış bekliyormuşum. Büyümemiz 100.09. Ben 47 bekliyorum. Ya nasıl olur buradan buraya düşecek? Arkadaşlar vallahi Excel kendisi bunu hesaplıyor. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla büyümeyi böyle öngörüyor. Yani benim yapacağım bir şey yok. Dilerim yanılırım, dilerim daha da çok büyür ama Excel böyle söylüyor. Çünkü büyüme son 4 çeyreğin büyümesinden meydana geliyor. Şu 5.3'te gidecek. Bunun yerine bir rakam gelecek. 15 diye 20 bir rakam. Muhtemelen onu da Excel bu seviyelere indiriyor. Değeri, tahmini değerimiz 22 lira 52 kuruş. Bu ne zamanki değer arkadaşlar? 147 gün sonraki değer. Neden? Biz ortalama bilançolar, yıl sonu bilançolara Nisan'ın 15'ine doğru geliyor. Nisan'ın, yani Mart bitiyor, bilançolar başlıyor. Nisan 1'den. Bir ay sürüyor zaten sevgili arkadaşlar. Ortalamasını aldık. Ortalama böyle gelir diye ona yönelik bir iskonto yapıyoruz. Zaten o iskontoyu da silmişim kimseye yanıltmamak için. Siz az istersiniz, çok istersiniz. Şimdi bu 147 gün sonraki değer. Peki ne yapmalıyız? Bundan iskonto istemeliyiz. Belli bir oranda. O iskontoyu nasıl belirleriz arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar düşünün 100 lira paranız var. %54 faizle koyuyorsunuz. Bir yıl sonra ne oluyor? 154 lira oluyor değil mi? Bir yıl sonraki 154 liranın günümüzdeki karşılığı neymiş? 100 liraymış. İşte bu 22.52 147 gün sonraki değer. Günümüzdeki değer değil. Onu da belli bir faiz oranında aşağı indirmen lazım değil mi? İşte burada iskonto oranı sana bağlı. Şimdi bu şu andaki fiyat gelecekteki fiyatın üstünde mi? Evet. Birincisi bu. Birincisi 22.52 dengede olurdu ama iskontosuz olurdu. Bu fiyat çok eski fiyat. Evet arkadaşlar, kısacası şunu size söyleyeyim. Şirket buradan bir 25 liradan bir 20 liranın altına gelsin zaten, 17, 18 falan oraya gelsin ki siz para kazanasınız. Aksi takdirde para kazanmanız zor. Gelecekteki değeri şimdiden gelecekteki değerin üstünde para verirseniz para kazanma şansınız şirketin yapacağı absürt olaylar olabilir. Büyüme sertleşebilir, defter değeri daha yukarı gidebilir. Bunlar olabilir ama şu anda mevcut koşullarda bu şirket diyor ki beni bu fiyatlardan ama daha aşağıdan al. Evet, buraya kadar anlattık arkadaşlar. Peki fiyat şimdi buradan yukarı gitmez mi diyorsun? Ne diyorsun? Yok arkadaşlar, öyle bir iddiam yok. 25'te 25-28'den 35-28'e 55'e, 155'e, 555'e gidebilir. Zaten az lotu var halka açıklık oranı. Yani birileri gelip bunu istediği yere götürebilir. Mesele onun fiyatın nereye gideceğini bilmek değil. Ben kahin değilim zaten. Öyle bir iddiam yok ki fiyat şuraya gidecek, şuraya kıracak. Öyle bir iddiam yok. Ben kısa vadeli işlem yapmıyorum. Zaten alt satçı değilim. Bu konuda da marifetli değilim. Yani yetenekli de değilim. Dolayısıyla sen kısa vadede fiyata oynuyorsan o zaman bu videoyu kapat. Bir daha da bu kanalı da izleme. Git kısa vadeli işlem yapıyorsan sana faydalı olacak adamları izle. Burada takasçılar var, teknikçiler var. Git onlardan fikir al. Burada sana yarayacak bir şey yok. Zamanını da boşa harcama. Ama yok ben şey yapmak istemiyorum. Kısa vadeli işlem yapmak istemiyorum. Değer alır satarım diyorsan, fiyat alıp satmam, değer alır satarım diyorsan, değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla korelasyonu sonucu çıkan rakama diyoruz. Yoksa haşa kim gitmiş Özyasar'ın malını mülkünü saymış, tek tek bakmış. Öyle değil arkadaşlar. Biz getiriler üzerinden değer biçiyoruz. Soyut bir kavram bu. Getiriler üzerinde. Yoksa kim şirkete değer biçmiş? Yani öyle bir şey yok. Şirket şu para yapar ya da bu para yapar demiyoruz. Getiriler üzerinden bu dönem böyle olur. Yarın bu çoğaltır. Biz daha farklı konuşuruz. Bir büyümeye bakarız 60 gelmiş. Biz daha farklı konuşuruz. 70 gelirse daha farklı konuşuruz. Ama şu andaki mevcut bilanço ve bizim yaptığımız simülasyona göre bu şirkete bu fiyatlardan yatırım yaparsan geleceğini şimdiden fazlasıyla satın almış olursun. Bu da sana zarar verir. Bunu söylüyoruz. Yani bizim söylediğimiz bu. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.